Kur'an-ı Azimuşşan insanı terbiyede üç aşamalı bir yol izler. Birinci aşama zihnin tezkiyesi, terbiyesi. İkincisi kalbin tasfiyesi, terbiyesi. Üçüncü aşama hayatın salahı, terbiyesidir. İnsanı sevk ve idare eden iki husus vardır. Bunlardan birincisi zihin, ikincisi kalptir. Zihin duru ve düzgün olursa kişinin kalbi de hayatı da duru ve düzgün olacaktır. Doğru zihin inşasından başlamak istediği için oku yaratan Rabbinin adı ile Kur'an'ı tertil üzere ağır ağır düşünerek oku diyerek Kur'ani terbiyenin nereden başlaması gerektiğini açıkça ortaya kor. İnsanda yeterlilik duygusu önce zihinde başlar. Oradan kalbe, kalpten de hayata yansır.